Nasılsınız, iyi misiniz bugün?
Teşekkür ederim hocam. Sizler de iyisiniz.
Teşekkürler. Sana herhangi bir ağrın falan var mı bugün?
Yok, çok şükür. Daha azaldı iyice ağrılarım. Şu an ayakta yürüyebiliyorum.
İyi, güzel.
Şu an hareket edebiliyorum rahatça. Bir sıkıntım yok çok şükür.
İyi, güzel. Birkaç güne kalmaz. İnşallah taburcu da ederiz seni.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Takayım mı annesi? Oldu herhalde. Tamamdır, tamamdır.
İsim ne şunu doldurayım sen? Telefon numarası?
beş yüz altı
Şey bilgilerini de verir misin? Ne yapalım?
Yok, ben haberdeki video numarası çıkardım.
yirmi yedi Aralık günü e, sabah sekiz buçuk dokuz civarı e, kardeşimi aradım. Biraz göğüs rahatsızlığı çektiğimi söyledim. Hastaneye götürmesini söyledim. Ee, sağ olsun kardeşimle birlikte Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne doğru yola çıktık. Yolda bilincimi kaybettim. Ee, ve dört gün sonra e, gözümü açtığım zaman e, burada e, yolda kalbimin durduğunu, e, burada e, yap, gerekli müdahalenin yapıldıktan sonra e, uyutulduğumu ve uygun görüldüğü zaman da uyandırıldığımı öğrendim. Sonrasında e, kalp krizi geçirdiğimi, e, bu süre boyunca da e, bütün e, acilde çalışan doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları tarafından e, bütün müdahalelerin yapıldığını dinledim, duydum. Yoğun bakım çalışanlarına ayrıyeten de teşekkür edeyim bu arada. Çünkü yoğun bakımda gerçekten çok ilgi alaka e, şekilde yardımcı oldular bana. Ben bütün e, Fethi Sekin Şehir Hastanesi çalışanlarına, doktorlarına, hemşirelerine, sağlık çalışanlarının tamamına, bütün personele çok teşekkür ederim. Gerçekten benim gizli kahramanlarım. Çünkü E, hiçbir şeyi hatırlamıyorum, hiçbir şeyi bilmiyorum. Dört gün sonra gözümü açtığım zaman e, başıma neler geldiğini öğrendiğim için hepsine gerçekten sonsuz teşekkür ederim. Öncelikle şaşırdığım nokta şurası, e, dört gün sonra uyandım. E, yani kendim bildiğim kadarıyla hani e, bir yerlere hasar vermesi gerekiyordu ama yani mucizevi bir şekilde e, yani şu an beyin fonksiyonlarım, düşüncelerim, hareketlerim tamamen sağlıklı bir şekilde, yapılan kontrollerim de halen devam ediyor. Hiçbir sıkıntımın olmadığını bilmek beni çok mutlu ediyor şu an.
Hastamız kırk beş yaşında, yaklaşık bir on gün önce e, evde göğüs ağrısı olması üzerine hasta yakınları tarafından hastaneye getirilmeye çalışılmış. E, maalesef yolda kalbi durmuş hastamızın. E, hastaneye vardığında acil servis ekibimiz çok hızlı bir şekilde müdahale ederek yaklaşık bir saatlik bir kalp masajının sonunda hastanın kalbini tekrardan çalıştırmayı başarmışlar. E, kalbi çalışır çalışmaz hastayı e, anjiyo ünitemize aldık. E, tıkalı olan iki damarını açtık hastamızın. E, yaklaşık olarak dört gün entübe olan hastamız dört günün sonunda ekstübe ettik hastayı servise alarak. E, son bir an kontrol anjiyosunu yaptıktan sonra hastamıza birkaç güne e, taburcu etmeyi planlıyoruz.
Hakikaten e, hastanemize ne kadar teşekkür etsem azdır. E, gerçekten e, ellerinden geleni acilden başlayıp e, yoğun bakımda, yo- yoğun bakımdan servise, doktorumuzdan, yani bütün doktor, e, hemşire arkadaşlar ve diğer sağlık personeli arkadaşlar ellerinden gelen her şeyi yaptılar. E, hatta kardeşime e, hasar gelişmesin diye yeni doğ- e, yeni doğan yoğun bakımından e, hipotermi e, işlemi de yapılmış, oradan cihaz getirilmiş, anjiyo sırasında kardeşim e, yavaş yavaş dondurulma işlemi de yapılmış. E, çok şükür Rabbim bunları e, vesile kıldı bizlere ve e, beyinde bir hasar gelişmeden, çünkü e, uzun bir süre C P R yapıldı bu. Uzun süre yapılan kalp masajlarında genelde beyin hasarı bekleniyor. Çok şükür yani e, hastanemiz tüm imkanlarını bütün hastalar için zaten e, kullanıyor ama biz de bunu birebir tecrübe ettik. Rabbim bir daha yaşatmasın hiç kimseye.
Dondurma işlemi orada başlamış ha.
Ha, bir de üstüne böyle bir örtü diyordu. O da ona getirdiler.
Sonradan işte oraya getirmişler onu.
Ha, doğrudur.
Anladın? Orada ventle yapmışlar. Orada dondurmayı da şeyde yapmışlar.
Ha. Acil.